Ölüm bir gün hepimizin başına gelecek. Çeşitli inançları takip eden metafizik deneyimler açıklanırken, vücudumuz için ölümden sonra ne olacağını bilim adamları açıkladı. İşte öldükten sonra vücudumuzda olacak yirmi beş şey. Kalbimizin atmayı bıraktığı o an, doktorların resmen öldüğümüzü anladığı andır. Kalp durduktan sonra vücudun geri kalanı da ölmeye başlar. Pompalamanın son bulmasıyla vücutta kan akışı son verir ve organlar yavaş yavaş ölmeye başlar. Kanınız aniden durunca vücudunuzun rengi de değişmeye başlar. Vücudunuzun bir kısmı morumsu kırmızı veya mavimsi mor olarak değişir. Yer çekimine bağlı olarak kanın vücutta çökmesiyle ise vücudumuzun alt kısımlarında morarmalar ve kızarmalar meydana gelir. Kanınız aniden durunca vücudunuzun rengi de değişmeye başlar. Vücudunuzun bir kısmı morumsu kırmızı veya mavimsi mor olarak değişir. Yer çekimine bağlı olarak kanın vücutta çökmesiyle ise vücudumuzun alt kısımlarında morarmalar ve kızarmalar meydana gelir. Ölümden sonra vücudun hareket ettirilip ettirilmediğini anlamak amacıyla adli araştırmacılar livor mortis olarak da bilinen ölü lekelerinden yararlanırlar. Çünkü ölümden sonra kan damarlar içinde katılaşır. Tıpkı yapılan bir kızartmanın üst kısmında yağın katılaşması gibi. Algor mortis ya da ölüm soğukluğu, ölümden sonra vücut sıcaklığının değişmesidir. Normal olarak otuz yedi derece olan vücut sıcaklığımız, ölümden her bir saat sonrasında yaklaşık bir derece düşer. Vücudumuzun sertleşmesi göz kapakları ve boyun kaslarından başlar. Ardından tüm vücut bir kasılmadan sonra kas liflerinin gevşemesinden sorumlu olan kimyasal maddenin tükenmesiyle tamamen sertleşir. Ölümden sonra gerçekleşen vücut seyirmesi ve kasılması o kişinin ölmemiş olduğunu düşündürebilir. Fakat kas dokuları ölmüş olsa bile kasılabilir. Eğer yeterli miktarda kasılma meydana gelirse de cesette gözle görülür bir şekilde seyirme gerçekleşir. Ölümden uzun bir süre sonra kaslar artık kasılamayacağı için yüzlerde meydana gelen kırışıklıklar yavaş yavaş kaybolmaya başlar.
Ölümden sonra vücut su kaybetmeye başlar. Su kaybı sonucu derilerde meydana gelen büzülmeler ise üzerindeki kılların ve tırnakların daha uzun gözükmesine neden olur. Bu da öldükten sonra hala saçların ve tırnakların uzamaya devam ettiği efsanesini ortaya çıkarmıştır. Ölümden sonra vücudun büyük çoğunluğunun sertleşmesinin aksine bazı bölümlerinde gevşeme meydana gelir. Beyin, istemsiz olayları engellemek amacıyla bedendeki mesane kasları gibi bazı büzücü kasları kapalı tutar. Beyin ölümünün gerçekleşmesiyle de bu kaslar açılarak vücutta kalan idrar ve dışkı benzeri maddeleri dışarı atar. Hücrelerimiz ölürken bakteriler ve mantarlar ceset üzerinde toplanarak zararlı ve kötü kokulu gazlar salgılayıp cesedi ayrıştırmaya başlar. Biz bunu cesedin kokması olarak biliyoruz. Bağırsaklarımızda ve ayrışan organlarımızda üretilen gazlar gözlerimizi yuvalarından çıkartır ve dilimiz şişer. Proteinlerin ayrışmasıyla birlikte hücre duvarları parçalanmaya, dokular arası bağlantılar ise kopmaya başlar. Sonrasında da iç organların sıvı bir hal almasıyla beden çürür. Ceset, bakteriler tarafından sindirildikten sonra açığa çıkan ve adiposir olarak adlandırılan mumsu madde, soğuk kum veya suyun etkisiyle gelişim gösterir. Eğer beden böyle bir ortamda muhafaza edilmişse, adiposir ile kaplanarak korunmuş olur ve daha geç ayrışır. Doktorların ve hemşirelerin otopsilerde zaman zaman korkmasına neden olsa da cesetler ses çıkarmaya devam edebilir. Ses tellerinin ölümden sonra katılaşması ve bağırsakta bulunan bakterilerin gaz salınımı sonucu ölüden inilti, karın guruldaması sesleri çıkabilir. Önce üretilen ve bakteriler tarafından üretilmeye devam eden gazlar birikip sıkışarak vücuda baskı uygulamaya başlar. Eğer vücut bir şekilde bu gazların salınımını gerçekleştiremezse patlar. Bakterilerin üremesi için en uygun ortam bağırsaklardır. Bağışıklık sisteminin durmasıyla orada çoğalan bakteriler diğer organlara yayılmadan önce bağırsakların sindirimine neden olur. Çok nadir olarak görülse de bir kadın hamileyken ölmüş ise öldükten sonra da doğumunu gerçekleştirebilir. Bu durum da karın içi gazlarının vücutta birikerek cenine baskı yapması üzerine ceninin vajinal açıklıktan çıkmasıyla gerçekleşir. Kalbin durmasından birkaç saat sonra tüm hücrelerin ölümü gerçekleşmesine rağmen Deri hücreleri dışarıyla kurduğu temas sayesinde ozmozla ihtiyaçlarını karşılayarak birkaç gün daha yaşamını sürdürür. Gazların vücutta birikmesi ise derinin kaslardan ve kemiklerden ayrılmasına neden olur. Ölümden sonra eğer bedenin üzeri herhangi bir şey ile örtülü değilse, cilt sıkılaşarak kuru ve derimsi bir hal alır. Eğer ceset turba bataklık veya tuz çölünde bırakılırsa doğal yollarla mumya, mumyalaşır. Eğer ceset turba bataklık veya tuz çölünde bırakılırsa doğal yollarla mumyalaşır. Bu şekilde beden çok iyi korunarak ayrışmaya şaşırtıcı derecede karşı koyar. Cesetten yayılan kokular, mantarlar ve bakterilerin yanı sıra kene, karınca, örümcek, akbaba ve sinek gibi diğer yaratıkları da kendisine çeker. Beden doğadaki ayrıştırıcılar tarafından çözündükçe toprak için besleyici bir hal almaya başlar. Toprağın besleyici bir maddeyle desteklenmesi ise üzerindeki bitki örtüsünün çeşitlenmesine neden olur. Ölümden sonra en son yok olan şey kemiklerdir. Bakteri, mantar ve diğer organizmaların yardımıyla kemiklerdeki proteinler de yıkıma uğrar ve mineraller toprağa verilerek kemikler toz haline gelir.